Aziz Dedektör Bilişim Teknoloji hoş geldiniz. Bugün doğal ortamda size BİONİC A T X Pro modelimizin tanıtımlarını yapacağız. BİONİC A T yedi şu anda görmüş olduğunuz çantasını tam takım halinde görüyorsunuz. Topraklama çivileri, yine topraklama ve derinlik tespitinde kullanılan frekans devresini görüyorsunuz. Bununla dört ayrı mod özelliği vardır. Altın, gümüş, boşluk ve su. Üç dildedir: İngilizce, Arapça ve Türkçe olarak tasarlanmıştır. Aynı zamanda da giriş tuşuna bastığımızda şuradan bakın frekansları istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ve ilk defa sıfır nokta birden dokuz nokta dokuza kadar frekansları da istediğiniz gibi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi buradan örneğin iki nokta üç nokta ikiye ayarladınız. Ya da yedi nokta ikiyi, yedi nokta dördü istediğiniz frekansı ayarlayabiliyorsunuz. Bunu çıkışa bastığınız zaman bakın o frekansı onaylayacaktır size. Şuradan gördüğünüz gibi topraklamada kullanılan frekans bağlantılarımız. Arazide kullanırken dijital ekranlı kutumuzu toprağa çaktığımız alanın elli metre çevresine tarama yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bele takılan yine ışıklı sistem, bunu da bir gösterelim. Bakın şuradan açıyorsunuz bunu da. Bunu belimize takıyoruz. Ve şuradaki aparatlarımız da tekli kullanım ve çiftli kullanım. Yani iki sistem bir aradadır. Hem tekli kullanım hem çiftli kullanım özelliği var. Şarj aletlerimiz, aparatlarımız. Şunları da hemencik şöyle size bir pratik bir şekilde gösterelim. Bu şekilde takıyorsunuz. Tekli kullanımda bu şekilde kullandığınızda antenlerimizi sağa ya da sola dönme şekliyle hedefi yakalayacaktır. Üzerine geldiği zaman da çapraz yapıp kilitlenecektir. Tekli kullanırsanız çok büyük yapılarda da etrafına dönmeye dönecektir cihazımız. Geniş kapsamlı videolarını YouTube kanallarımızda ya da aziz dedektör nokta com'da izleyebilirsiniz. Daha ayrıntılı videolarımızı sitelerimizden de izleyebilirsiniz.